Şurada kapalı yavru ve açık larvalar var. Aynı şekilde buralarda ballar var, açık bal var. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kış ara bakımı nasıl yapılır? Kısaca birkaç uygulamayla ondan bahsedeceğim. Bu vesileyle arımızı da kontrol etmiş olacağız. Bu arıya yaklaşık bir 15 gün 20 gün arası bir süre oldu. Fondan vermiştim. Çünkü bulunduğumuz bölgede rakım yaklaşık 500. Hava sıcaklıkları eksiye fazla düşmüyor. 15 gün öncesine kadar, 20 gün öncesine kadar uyuyan bu arı, yavru atmayan bu arı yavru atmaya başladı. Ve öncesinde verdiğim fondanı yediği için yeni bir fondan eklemiştim. Yavru vardı. Şimdi tekrardan bir kontrol edeceğim. Hem kontrol edip hem de ne yapmamız gerekli ondan kısaca bahsedelim. Hava sıcaklıklarının eksiye düşmediği ve arının fazla salkıma girmediği yerlerde ara ara stok kontrolü yapılması lazım. Aynı şekilde arının yavruya başlayıp başlamadığı kontrol edilmesi lazım. Çünkü arı balı en fazla yavrunun olduğu dönemde tüketiyor. Salkımda arının herhangi bir faaliyeti, herhangi bir meşgalesi olmadığı için balı tüketmeyecek ve zaten bizlerin de salkımdaki arı balı varsa, varroa mücadelesi yapıldıysa sağlıklı bir şekilde bahara çıkar dememizin, birçok arıcının da bunu söylemesinin sebebi odur. Bal tüketmez, herhangi bir hastalığı yoksa da sağlıklı bir şekilde kendini beslemenin yapılacağı, çevrenin yeşillenip çiçeklerini açıp yeterli polenin, nektarın geleceği zamana kendisini atacağını bu şekilde söylüyoruz. Fakat bu arı bölgemizin de bulunduğu işte gerek rakım gerekse hava sıcaklıklarından dolayı henüz <clears throat> diğer bölgeler gibi yavru durumu başladı. Daha doğrusu bazı bölgeler gibi başladı. Mesela Doğu Anadolu'da şu an hala havalar soğuk ve arı salkımda. Yalnız bizim burada havalar sıcak olduğu için arıyı biz kontrol edebiliyoruz. Bismillah deyip açalım. Evet, vermiş olduğum fondan kekin, daha doğrusu fondan şekerin yaklaşık yarısına yakınını bitirmişler.
Ve arı da şu an hala kek fondonu tüketmeye devam ediyor. Bu önceki vermiş olduğum fondan bunu yemişlerdi. Diğerini de üstüne eklediğim için ona başlamış, buna devam etmemişler. Bunları kenara bırakalım. Sonrasında arımızı fazla uğraştırmadan hemen ortadan çıta çekip yavru durumunda kontrol edip kapatacağım. Sizler de bulunduğunuz bölge eğer ki bu mevsimde kontrol edilecek hava şartlarına sahipse, arının durumundan şüphe ediyorsanız, stoğundan falan şüpheniz varsa bakabilirsiniz. Maşallah bizim arı şu an bu çıta full ballı. Üst tarafında hafif kemer balı var. Alt taraf hep açık bal. Burada aynı şekilde alt tarafta açık ballar var. Üst tarafta hafiften kemer balı var. Kış mevsimi olduğu için arı biraz saldırgan. Evet, yavru durumu bakın şöyle göstereyim. Şurada kapalı yavru ve açık larvalar var. Aynı şekilde buralarda ballar var, açık bal var. Ana arı burada mı bakayım. Ana arı buradaysa gösterebilirim. Arılar biraz saldırganlaştı. Çünkü şu an ikindi vakti. Güneşin yoğun olduğu bir dönem. Yalnız hava serin olduğu için arı saldırıyor. Bak şurada görünür mü bilmiyorum. Arıda ayaklarında polen var. Arı polen getirmiş. Ana arı burada değil. Ana arıyı bulmak için de uğraşmayacağım. Zaten yavruyu gördüm. Gördüğünüz gibi yavru var. Bu arıya biz fondon şeker vermesek bu arı mevcut balını yavru olduğu için tüketecek. Belki de Şubat 15'e, 20'ye veya Mart 1'ine bu arı çıkamaya da bilir açlık sebebiyle. Çünkü arı yavru olduğu için yavrusunu beslemek isteyecek. Polen getirecek. Yalnız polen getiren arının yiyeceği Kalmayacak. O sebepten arı açlıktan ölüp gidecektir. Şöyle arıları ezmemek adına koyalım. Havalar sıcak olduğundan dolayı arı da güçlü olduğu için nispeten arı güçlü bir arı. Yani ben bunu sıkıştırdığım vaziyet bu. Biraz sıkı olsun diye fazla çıta bırakmadım. İyi ki de bırakmamışım çünkü arının yaşlı olanları öldü. Yani daha dolu olmasına rağmen buna göre daha dolu olmasına rağmen kapatırken şu an daha da azalmış mevcudu. Bunu böyle kapatalım. Evet, arımızın gördüğünüz gibi bakımlarını yaptık. Ufak bir kontrol yapacaktım. Niyetim vardı zaten. Bu vesileyle sizlere de ne yapılması gerektiğinden az çok bahsettim. Yani arının stoğunu kontrol edebiliriz. Stoğundan şüphe ediyorsak fondan kek verebiliriz. Fondan kek diyorum. Fondan şeker verebiliriz. Eğer benim balım var, ben bal vermek istiyorum diyen de olursa o daha iyi olur. Biz çünkü fondanı verecek balı olmayan, yani böyle bazı arıcılar petek balları saklıyorlar. Bunları kalıp halinde arıya verebiliyorlar. Onu tercih edenler de var. Öyle bir imkanımız yoksa eğer fondan tavsiye ediyoruz. Çünkü şurup verecek bir hava durumu yok. Hava yok. Yani havalar her ne kadar ılıman olsa da şurup verecek derecelerde değil. Yani 15 derece ve üstünde şurup veriyoruz genelde. O kadar sıcak bir hava olmadığından şurup veremiyoruz. O sebepten fondan şimdilik bizim işimizi görüyor. Zaten bulunduğum bölgede benim yaklaşık bir ay civarı bir süre kaldı. Ondan sonra arıyı artık şuruplama dönemi başlayacak. Sizler de arınızı eğer kontrol edebiliyorsanız edin, edemiyorsanız arınızı kış mevsimi başlamadan, salkıma girmeden arınızın bol bol stoğunu tamamlayıp arıya güz döneminde yahut hatta güzden önce yazın sonlarında, baldan sonraki ilk fırsatta arıya bol bol yavru attırarak arının kuvvetli bir şekilde kışa girmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde arı nüfus kaybı yaşamayacak. Stoğunu da tamamladığınız zaman varroa mücadelesinde en son yapıp kapattığınızda arı inşallah bahara sağ salim çıkacaktır.
Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Rabbim herkese hayırlı sezonlar nasip eylesin. Allah'a emanet olun.